Bugün çok önemli e, günün, zamanın, bayramın e, ruhuna uygun e, duaların sırrı nedir? Bunun bilimsel açıklaması var mıdır? Dua nasıl kabul olur? Kabul olmayan dua olmaz derken birçok insan ömür boyu dua ettiği halde niçin duaya icabet olunmaz? Bunlar bir muamma, bir soru. Hatır için evet öyledir mutlaka deniyor ama neticede de birçok insan bu duaya e, yaptığı halde, hatta hatim yaptığı halde yine hastalıktan kurtulamıyor, yahut ekonomik yönden düzelemiyor, yahut da dostlarıyla, yakınlarıyla uyuşamıyor, bağdaşamıyor. Niçin acaba? Onun için dua ve güzel söz, güzel düşünmek, tefekkür daima en iyisidir. En önde olmalıdır. Güzel düşünürseniz, güzel duygularınız olursa, bu duygularınızı ve düşünceleri aşkla, sevgiyle yoğurursanız, yaratılanı Yaradan'ın hatırına severseniz, çileler çekmiş bile olsanız, başınıza birçok şeyler gelmiş bile olsa, bu mutlaka, bu da, bunu da hayra yoracaksınız. Çünkü biz insanları çileyi nimet olarak verdik diyor Yüce Rabbimiz. O bakımdan moralinizi bozup dağıtmayın. Mutlaka ve mutlaka fitneyle deneneceksiniz. Fitneyle denenmedikçe tam iman etmiş sayılmazsınız. Gönlünüz hoşsa, aklınız güzelse, sevgiyle yoğrulmuşsanız, yani gönlü hür, aklı hür, iradesi hür, e, vicdanı hür bir insan olursanız, muhakkak ki çapalasınız bile engelleri aşacak dosdoğru yolu bulacaksınız. İşte doğru düşünmek burada çok önemli. Biz insanları, insanlara aklı doğru yolda kullansınlar diye verdikleri halde, söylendiği halde Allah-u Teala bazı insanlar do- aklı doğru kullanamadıklarını daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. Dedik duygularından kalbine geçecek demiştik. Kalbinden aklına geçecek demiştik. O kalbine uğramazsa o duygular deformasyona uğruyor ve doğru hedefini bulamıyor. Dua da böyle bir şey. Dua, bir örnek verelim.
Bir lambayı düşünün. Bu lamba yüz voltlu. Lambayı tutuyorsunuz, menzili yüz volt gider. Işık elektronla olduğu için bu eve ışıtanlar atomun elektronların hareketinden, sürtüşmesinden ötürü meydana geldiği için bu ışık fotonları e, semada giderken belli bir hızla belli bir yere kadar gider. Eğer ondan sonra ışık kaybolur, görünmez olur. Sonra iki yüz voltlu bir lambayla üç yüz voltlu bir lambayı tutarsan ha yine o, yine o belli menzile kadar gider, daha fazla gider tabii. Menzilden sonra gittikçe ışık yok olur. Daha sonra lazer dediğimiz bir paralel titreşimli bir ışıkla tutarsanız lazer ışını etrafını yayınlatmasa da hedefi çok uzun olur. Ama yine yok olur. İşte insanlar da böyledir. İnsanlar kalbindeki aşkı, aklındaki bilgiyi, iradeyi ve sabrı birleştirerek şuurlu ve bilinçli dua ederlerse mutlaka menzili daha uzak olacaktır. <coughs> Ama ama öyle insanlar, veliler var ki genlerinde tortu yok, şuur altında takıntı yok, aşağılık duygusu yok, kibir, gurur asla yok. Her şey tertemiz. Bu insanların menzili sonsuz. Niye benziyor biliyor musun bunlar? Atomun elektronlarının parçalanarak meydana getirdiği foton enerjisine benziyor. Yani ışık tutarken beta delta dalgalarının yanında foton enerjisi alfa boyutu gibidir. Onun önüne hiçbir engel olmuyor. Hiçbir madde takılmıyor. Hiçbir e, yoğunluk onu enterese etmiyor. En yoğun gezegenlerin içinden bile yokmuş gibi geçiyor. Demek ki tamamıyla halisana, ihlasla yapılmış dualar önüne hiçbir engel takılmaksızın sonsuzluğa doğru, yüce Yaradan'a doğru giderler.
İşte oradan yaptırım gelir. Allah duamı kabul ettir denir. Ancak daha o lazerle gitmese bile elektronla giden yerlerde bir muhatap bulmuşsa, işte bir gezegenin birisi işte orada canlı var, orada ışık geliyor derse sana yine cevap verir. Dualar da böyledir. Ceremi kadar yer yakarsınız derler ki bir şey olursa ceremi kadar, yani gücü kadar. Gücü kadar. Ne kadarsa insanın da odur. Onun için kesinlikle e, takıntılı olmayacaksınız. Bu takıntılı olan olmak, bakın gurur, kibir, aşağılık duygusu, intikam gibi hiçbir e, negatif enerji yayınlayan bir duygu sizde olmamalı. O zaman önünüze engel olmaz. Hatta şuur altınızda da olmamalı. Hatta genlerinizde de olmamalı. O zaman kesinlikle halisane bir dua olur ki bu hedefine varır. Normal istek duaları bu. Bir de normal okuduğunuz herhangi bir dua. Diyelim ki Felak, Nas gibi, İhlas gibi. <coughs> Bu duaların deneme yaptık biz. Onu ispatlayayım bir. Hani bu somut delil mi ki sen bunları söylüyorsun derseniz, bunların biz ne dedik daha önce? Soyut gibi görünen her olayı deneysel olarak, somut olarak açıklayabiliriz demiştik. Şimdi bu duaların, bu enerjilerin somut olarak nasıl açıklanır? Hangi insanın, nasıl insanların duası ne olur da kabul olur? Onu bir örnek vereyim. <clears throat> yirmi otuz kadar kase bulun. Kaselerin içerisine ayrı ayrı koyun. beş altı kişi otur, on kişi neyse oturun. Herkes o elindeki kasenin içine, kasenin içine diyelim duayı okusun. Su doldurun tabii içine. Suyun hafızası olduğunu biliyorsunuz. Heh, duayı okusun. Tamam. Ne okusun bu duayı? Diyelim ki <clears throat> birinde Elham okusun, <clears throat> birinde Felak Nas okusun. <clears throat> Tamam. <clears throat> Öbürüsü başka bir dua okusun. Ya ötekisi de yine bu dualardan birkaç tanesini okusun. Bu üzerine yazın. Hangi dua okundu ve bunu kim okudu? Etiketini yapıştırın. Kan alma örnekleri gibi. Birçok insan değişik duaları yaptığı gibi değişik insanlar da da bu duaları okusun. Sonra bu okunmuş dualar kim okuduysa, hangi duayı okuduysa onları dondurucuya koyun. Dondurucudan donduktan sonra çıkarınca buz kristalleri oluşmuştur, donmuş. Bu buz kristallerini Kirlian dediğimiz bir teknikle, fotoğraf tekniğiyle filmini çekin.
Arkadaşlar enteresan, enteresan. Bak, bir kişi Felak Nas okudu, bir Elham okudu. Yok şu duayı okudu. Ayrı ayrı kaselere. Felak ve Nas ve e, Ayet-el Kürsü'nün yeşilin yanında hafif kırmızı trak e, rengi de vardır. Niye? Çünkü o Felak Nas savunucu, koruyucu bir duadır. Birçok negatifi o enerjiyle engeller. Buna biz kor enerji diyoruz. Tabii değişik çok yüzlerce enerjisi var. Tamam. Ama elham okuduysa yaş, ağırlığı daha e, yeşil ve mavi ağırlıklıdır. Çünkü elham e, karşı tarafı bazı varlıkta yakıcı türü özelliği yoktur. Onun için kırmızı trak bir enerji türü yerine bilgi, yüce bilgiyi ifade eden mavi renk ve ilahiliği yapan e, yeşil renk, şifayı veren beyaz renk enerjileri olacaktır. Şimdi işin tekniği bu. Tabii bu yalnız dualar değil. Duaya benzeyen güzel sözler de öyledir. Yalan da öyledir. Şimdi yalan makinesi nasıl birçok bir şeyle metreyle ölçülebiliyorsa bununla da ölçülüyor. Bir insan bir şey konuşur, doğru konuşurken onun sesini aldıktan sonra buzluğa verip çıkarttıktan sonra o kişi doğru söylemişse renkleri parlak oluyor. Rengarenk oluyor o kristal e, rengi. Kirliyen filmiyle göreceksin. Ama yalan söylemişse bulanık oluyor. Hele yanlış söylemişse daha da koyu bulanık oluyor. Bakın çok enteresan. Bulanık oluyor. Bu bütün bu suyun üzerine okunmuş olan bunlar, insanlar söylediği sözleri, ettiği duaları semaya doğru verirler, iletirler. Dualar aslında kalbin içinden başlayarak açıla açıla alttan yukarıya doğru gider. Atmosferde ve atmosfer ötesinde de değişik foton kuşağının etkileyeceği başka bir maddede yukarıdan bakıldığı zaman görünüyor. Renkleri görünüyor. Onun için artık yeni yeni insanlar bunu fark etmiş. Renklerle tedavi diye yöntemler, müzikle tedavi diye yöntemler olmuş. Müzik de böyle. Faydalı olan, insana faydalı olan, canlıya faydalı olan müziklerin E, sesinin şeysi çekildiği zaman ışıl ışıl oluyor. Eğer insana zararlıysa o ışıl ışıl olmuyor. Değişik bulanıksı olaylar oluyor. Demek ki güzel konuşmak, güzel müzik, hatta güzel düşünme, dualar, temennilerin hepsi yukarıdan aynen görünüyor. Sakın kimse görmedi bilmedi sanma. Olduğu gibi böyle bakıyorlar böyle burada ne konuştu ne. Çok yüce insanları burada yakaladığı zaman dalga boyunu, ha oradan ışıl ışıl bir renk var ya, oh ben ne güzel renk, o deyip hemen o kişinin duasına icabet eden yüce görevliler onun isteklerini tezahür haline getirmek için devreye giriyorlar Allah'ın gizli vilayetiyle. Allah ona da bu görevli vermiş. Buna melek de diyebilirsiniz. Yüce varlıklar da diyebilirsiniz. Otomatikmen devreye giriyor. Yani kişi niyetine göre çekiyor. Aa, niyeti nedir? Ameli nedir? Ona göre çekecektir. Ona göre de verecektir. Al gülüm ver gülüm. Sen ne verdiysen orada ona gelecek. Bela okuduysan bela gelecek. Çıkar ve menfaat düşündüysen ona göre gelecek. Bazı yere Rahman varlıklar gelir. Bazı saat çıkarcı insanlar, egoist insanlar olursa Rahmani varlıklar gelmez. Kişinin özel dileğine göre negatif varlıklar gelir. Alışveriş böyle, evrensel alışveriş bu. Biz evrensel boyuttaki bütün aktif olayları, pozitif, negatif olayları, pasif veya e, aktif olayları ya da yin yang olayları, dalga boylarını e, bu titreşimlere göre hallediyoruz. Yüksek düşünceler, canı gönülden edilmiş ihlaslı duaların hem renkleri güzel oluyor hem de yüksek ve yüce hedeflere doğru gidiyor. Bunu bir herkes kabul etsin. Yani bir nevi derler ya hani ya, hani derler ya, ne ekersen onu biçersin. İlla bu e, diken ekip e, ondan sonra oraya e, zararlı bir ot biteceğim diye değil. Gül alacağım bite, bitecek diye değil. Ektiğini alacaksın. Onun için başkası, karşındaki kişi bunu bilmese bile sen kendi ve ebedi ve ezeli varlığını pekleştirmek için, doğru, dürüst insan olmak için, yüce ahlakı tamamlamak için mutlaka ve mutlaka ki doğruyu söyleyeceksiniz.
Eğer akıllı insan ölmeyi yeğler, asla birini kandırmaya çalışmaz. Kötülük etmeye hiç zaten yeltenmez. Bilmeden bile bir yanlışlık yaptıysa binlerce defa tövbe eder ve özür diler. Kemalet ehli böyledir. Asla kimseyi suçlamaz. Kişi suçlu değildir. Ama kişinin etki altındaki etki eden insanlar, varlıklar o kişiyi saptırabilir, o kişiyi yanlış yaptırabilir. Onun için hür irade dedim. Hür kalp dedim. Hür akıl dedim. Hür şuur dedim. Her şey hür. Ve duygularınız bile tamamıyla hür olacak. Hiçbir şeyin etkisinde kalmayacaksınız. Hiçbir zaman iradenizi başkasına asla vermeyeceksiniz. O zaman mutlaka ki Allah size yardım edecektir.
Ah ben neye, hay ben neye, ne yerdeyim, ne gökteyim, la ilahe illallah diyem, la ilahe illallah diyem. Ah ben neye, hay ben neye, latif miyem, kesif miyem, la ilahe illallah diyem, la ilahe illallah diyem.